Gelmiyor musun?
Bir işim çıktı. Sonra geleceğim.
E, kötü bir şey mi oldu? Barış!
Eğer sen olmasaydın başaramazdık. Ya sen ne mükemmel bir kadınsın.
Emirhan Bey, şirkete neden geldiğimizi hala söylemediniz.
Hatırladığım kadarıyla Fransızca biliyorsun. Hı? Yani öyle yazıyordu C V'nde.
Benden şüpheleniyor. Beni denemek için buraya getirdi. Evet.
Güzel. Çok mühim bir müşterim gelecek. Kendisi Fransız. Ve sen de çevirmenimiz olacaksın.
Memnuniyetle.
Ayakta kaldın, otur. Azra'nın çalışmaları yarım kaldı maalesef.
Birlikte mi çalışırdınız?
Burada işe başlamıştı. Öyle tanıştık. Azra kimyagerdi. Burada bekler misin? Birazdan geleceğim.
Azra'nın yerini söylemek için yüz bin dolar kapora istiyorlar. Kanıtı da parayı alınca bırakacaklarmış.
Ne yapacağız abi?
Mesajın nereden geldiğini bulmaya çalış.
Tamam. Ablama yazmış olduğunuz raporun sahte olduğunu biliyorum. Benimle işbirliği yapacaksınız.
Beyefendi, lütfen kendinize gelin. Neler söylüyorsunuz siz?
Ya siz ne biçim bir insansınız ya? Kadın kayıp diyorum. O aile ablama ne yaptı belli bile değil. Ve sizin yazmış olduğunuz rapor sayesinde siz de buna ortaksınız.
Lütfen çıkar mısınız? Lütfen.
Her şey ortaya çıkacak. O zaman ne bu diplomalar ne de o aile kurtaracak sizi.
Efendim?
Yengenin kardeşi geldi Nehir.
Kim? Selim mi?
Ne oldu?
Ne olacak? Herkes gibi bu herifi de satın almışlar. Hiçbir şey söylemiyor. Ne yapacağım ben doktor?
Defne'yi o evden çıkarmamız gerek.
Ablam Leyla'yı asla bırakmaz. Senin kardeşin var mı? Ablan, abin ya da ne bileyim.
Var. Kız kardeşim var.
Kardeşinin o evde olduğunu bilsen, o adamın yanında olduğunu bilsen ne yapardın ya? Nasıl engel olurdun onun zarar gelmesine?
Selim. Defne'yi korumanın bir yolunu bulacağız. Emirhan henüz onun Azra olduğunu bilmiyor. Ona bir şey olmasına izin vermeyeceğiz. Tamam? Hadi gel.
Toplantı başlıyor, gidebiliriz.
Ceci est une réunion très importante. Je veux absolument les mails à la fin.
Hoş geldiniz.
Bien.
Vous êtes tellement belle.
Merci.
Un vrai visage d'ange. Je peux savoir comment vous vous appelez, s'il vous plaît?
Defne.
Très heureux de vous connaître, Defne.
Ne diyor? Öyle uzun uzun bir tek adını sormadı herhalde.
Ee, adımı sordu. Ee, bir de çok güzelsiniz dedi.
Hı? İşimize dönelim. Hı? Tercüme etsene.
On peut commencer.
Bien sûr.